Fenerbahçe'de forvet oyuncularından maksimum verim alıyor hoca.
Hepsinden oluyor. Sadece forvet değil.
Evet.
Tabii tabii.
Genelinde.
Ama hazırlık maçlarında ultra hepsi şey de dahil. Dursun.
Serdar.
Serdar.
Serdar Dursun.
Tabii.
Şimdi Zeki abi bir stoper transferinden bahsediyor gazeteci arkadaşlarımız da.
Evet. Çok pahalı bir oyuncu.
Diğer yandan
Fas milli takımında oynayan bir oyuncu.
halen daha santrafor diyorlar abi.
Ya santrafor hoca
Santrafor mu?
Ben
yabancı kontenjanı dolu. Lemos'ta Bruma'yı bile yazamıyorsun. Öyle bir durumda oyuncu göndermen lazım. Gönderirsen ki stoper alacaklar. Ki Samet Akaydın konusunda Adana Demirspor Başkanı sana da söylemiştir mutlaka. Galatasaray'la da görüşüyorum dedi. Yurt dışından bir takım da var dedi. Yani ortada bitmiş bir şey yok dedi. Evet, Fenerbahçe de istiyor, Galatasaray da istiyor. Ama dedi yurt dışından bir takım da istiyor. Henüz ederini bulmadı. Kafamızdaki rakamı vermedi bu üç kulüpte dedi. Veren olursa satacağız dedi. Ama şu anda dediğim gibi ama Fenerbahçe'nin istediği bir oyuncu Samet Akaydın.
net bir şey yok.
Onun dışında santrfor konusunda hoca net olarak istiyorum demedi. Ki artık Mert Hakan da var. Mert Hakan da hazırlık maçlarında iyi göründü. Serdar Dursun zaten her oynadığı maçta gol atar. O kapasitede bir oyuncu. Ben yani Joao Pedro'nun yerine bir santrfor alacaklarını düşünmüyorum ama savunma hattına bir oyuncu alacaklar. Eğer hazırlık maçlarında kötü sonuçlar alsaydı Fenerbahçe o zaman takviye düşünebilirlerdi. Şu anda 2-11 çıkaracak durumu var Fenerbahçe'nin ve az yedek oyuncu ayrımı yok. Çünkü herkes üst seviyede performansa sahip. Bütün hazırlık maçlarını kazanıyorlar. Hazırlık maçlarını sanki Avrupa maçı, lig maçı gibi oynuyorlar. Büyük bir ciddiyette oynuyorlar. Hırslı oynuyorlar. O yüzden zannetmiyorum ben santrfor transferi yapacaklarını. Takımdan giden oyuncu olursa
Joao Pedro'nun yerine belki
yani giden bir oyuncu olursa o zaman kontenjana yer açılırsa transfer yaparlar. Santrfor transferi. Çünkü Fenerbahçe de orta sahada çok gol atıyor. Her oyuncu gol atıyor. O yüzden orada çok lüks olur.
en son yer şey diyorsun Zeki abi.
Lüks olur.
Santrafor yeri transferde.
En sorun yer demeyelim ama giden oyuncu olursa ve bir de kontenjan açılırsa ya da bir fırsat transferi olursa ancak alır ama kesinlikle stoper alacaklar.
Ancak belki. O kesin. Az sonra sende de isimler vardır, alırız abi. Hocam sen ne diyorsun? Yani transfer yapmayacak tek yer varsa o da santrafordur ya.
Ya orada Rossi'yi bile oynatırsın ki MLS'te oynadı. Geçen gün ismini bulamadık Zeki, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Rossi bile santrafor oynuyor ki oynayan bir oyuncu. MLS'te oynuyordu. Yani bilmiyorum, santrafor belki elzem değildir Fenerbahçe'nin.
Ama şimdi bak sıkıntı ne biliyor musun? Bu sezon ne güzel bak Fenerbahçe'yi bahsediyoruz. Güzel oyunundan bahsediyoruz. Geçen sezon Trabzonspor'dan bahsettik. Trabzonspor bir sezonluk oldu. Fenerbahçe bir sezonluk mu olacak, 4-5 sezon mu olacak? Biz işte City'ler, Liverpool'ler, Bayern'ler gibi böyle bu büyük takımlarımız bir seriyi yakalayacaklar mı? Sadece bir sezonluk mu şampiyonluk yarışında oluyorsunuz? Onun için bilemiyoruz yani seneyi yeni sezonda tekrardan olur ama stoperden bahsediyorsunuz. Stoperde de bilmiyorum orada da kim gidecek, kalacak var yani stoperleri de var.
Var aslında. Var ama.
Ya Türk stoperi tamam.
Evet. Bir ama var yani.
Türk olarak okey. Şimdi şuradan yola çıkabiliriz.
Bir düşünüyoruz.
Doğru. Herkesin kafasında bir soru işareti olabilir. Serdar hakikaten bizim ligimizin yani birinci sıraya yazabileceğin ilk beşte olan bir stoperimiz. Türk stoperi olarak. Çok Serdar Aziz çok tecrübeli stoper.
Serdar Aziz.
Ama onun da işte zaten belli bir yerlere fazla gidememesinin ana nedenlerinden fazla sakatlık yaşıyor. Yani ne zaman neyi olacağını, ne zaman sakatlanacağını bilemiyorsun. Perez'in durumunu bilmiyoruz. Tabii Fenerbahçe daha iyi bilir Perez'in durumunu. Çünkü iki tarafta da oynatabiliyor. Stoper üçlü oynadığı zaman stoperi onu sol tarafa kaydırma zaten Zalai var. Bilemiyorum stoperde de Türk olarak doğrudur. Türk stoper arayabilirler. Ama öbür türlü bakarsan Gustavo'su var, Serdar'ı var, Perez'i var, Zalay'ı var.
Şey, Lemos'u bile var ama hadi tamam.
Lemos'u düşünmezsin artık bu saatten sonra. Çünkü bunlar çok oynayan oyuncular. Bunlar devamlı süre alan oyuncular. Perez sakatlanmasaydı o Rennes maçında da hala bu kadroda direkt oynayacak bir oyuncuydu. Sakatlandıktan sonra farklılıklar olmaya başladı. Oyna ya Fenerbahçe'de nasıl bahsediyor? Hani giren çıkan bu dönemler böyle dönemleri farklı takımlarımız da yaşadılar. Giren çıkan olmuyor ama süreklilik olmadı. Hep bir seneyle kaldılar. İşte 2 sene, 3 sene, 4 sene götürmediler.
Evet.
Bunlar olması lazım böyle büyük takımlarımızda. Şu anda ligimizin seviyesinde Fenerbahçe rakiplerinin önünde. Gerek giren çıkanlarla, gerek oyun felsefesinde, gerek oyun içindeki anlayışlarıyla, işte üçlüsü, dörtlüsü, ikilisi, her türlü varyasyonları oyun içinde deneyen bir Fenerbahçe var ama bilemezsin bu ne kadar gider. Bir sıkıntı mesela diğer takımlarda 2-3 oyuncuda sıkıntı yaşadığın zaman kalıyoruz diyorsun, bulamıyorsun. Fenerbahçe'de öyle değil. Valencia oynamazsa King geldi şimdi toparladı.
O yoksa Batshuayi.
Batshuayi var. O yoksa Serdar var. Türk oyuncu olarak. O yoksa <laughs> Rossi var. Tekrar vurguluyorum. Rossi hem dışta hem de santrafor oynayan bir oyuncu.
Aynen hocam.
Oynamış da bir oyuncu. Bunu Amerika'da liginde oynadı. Çok Birkaç pozisyonda oynayabilecek ve verim alınabilecek oyuncular var. İşte performans budur, takım performansı. Kişi performansı değil. Benim hep vurgulamak istediğim, biz hep kişilerin üzerinden gittik maalesef. İşte bu varsa bu bizi götürüyor. Yok abi, takım performansı. Takım oyunu. Niye dünya şampiyonundakinden hep stajda bahsediyoruz? Akordeon gibi açılıp kapalıyorlar. Bir gidiyorlar, saniyede gidiyorlar. Saniyede geri dönüyorlar.
Evet.
Bu nedir? Takım performansıdır. Kişi performansı. Kişi performanslarını düzeltirsiniz. 2 haftada, 3 haftada biraz sonradan süre verirsiniz ama onu hazırlayabilirsiniz. Eğer siz takım performansında düşüş yaşıyorsanız toparlaması çok zor. Bunu hocalık yapanlar bilir. Biz sadece gidiyoruz takımlarda. Bir iki kişinin performansı. Yok öyle bir şey futbolda.
Diyorsun ki hocam bireysel çalışmalarla o açık kapanır.
Kapat. Bak kişi ama takım performansı çok önemli.
Kapanır.
Fenerbahçe onun için göstermedi bize. Sezon başından beri yani hani bazı dersiniz ya bir elin beş parmağına geçmez. Öyle de değil. Belki bir tane bile zor bile o kadar çok performansı düşük olduğu maçları. Gerek yurt dışında, gerek yurt içinde. Dinamo Kiev'le oynuyorsun, tek kale oynuyorsun, oradan çıkıyor, buradan çıkıyor, sana çarpıyor, oradan gidiyor. Adam bir geliyor abi, bir tane yazıyor, daha eyvallah gitti. Şimdi bu takımın kötülüğünden mi
Biz niye yapamıyoruz değil mi yani?
Çok çalışmaya bağlı.
kaynaklanıyor?
Şimdi Jesus'un biliyorsun genelde bizim teknik adamlarımız idmanı 2 saatle maksimum 2 saat yapar idmanı.
Bu takımın kötülüğünden mi bağlı değil? Çift yat abi.
Jesus'un çoğu idmanların 4 saat yaptırdığı söyleniyor.
Ama periyotlar var onların. Onlar şimdi ayarlıyor mu onları?
Yani ama işte idman yani daha çok çalıştırıyor, anladın mı? Hani 2 saat, 1,5 saat idman yapar. Çift idmanda bile öyledir ama Jesus'un bazı idmanları haftada birkaç gün 4 saate yaydığı söyleniyor.
Zeki, profesyonel takımsan yani mutlaka çift idman yapmak mecburiyetindesin. Üst seviyelerde olman için. Ondan sonra işte biz bu seviyemizde kalırız. Bakın gidin Avrupa'daki üst elit takımlarına, genelde hepsi çift idman yaparlar. Adamlar demiyor ki ben haftada 2 maç oynuyorum, ona bakmıyor. Takır takır çift idman yapıyorlar.
Onunla ilgili bir teknik adam ismini vermeyeceğim. Çift idman yapmak istiyordum ama kulüp yönetimi bana işte akşama denk geliyor. İşte tesislerin işte idman sahasının ışıklarını açmak zorunda kalıyoruz. Çok elektrik parası geldiği için. Ya hocam şu idmanı yapıyorsan da hani birini sabah çok erken <laughs> saatte yap, diğerini de öğlen saatlerinde yap da akşama denk getirme, elektrik parası fazla geliyor diye hocayla konuşan kulüp bile olmuş yani, onu söyleyeyim.
Sonra biz neyi konuşuyoruz? Yani neyi konuşacağız ondan sonra?
Yani imkanlar.
Ya neyi konuşacağız?
Ama <laughs> işte diyorum ya, maddi durumlar, hani elektrik parasını bile düşünen kulüpler var yani ne yapacaksın?
Ya o vakit abi, o vakit çıkma abi, profesyonel olma, amatörde kal.
İmkan o kadar.
Ya yapma yani.
Biz futbolumuzu ileri taşımak istiyoruz. Gençlerimize örnek oyuncular yetiştirip onların peşinden koşması gereken bir generasyon çıkartmak istiyoruz. Ama siz bunları kısıtlarsanız, biz de burada sadece haftalık performansların üzerinden gidersek maalesef futbolumuzu bir türlü kurtaramayız. Hepsi yani yukarıdan aşağı kadar silsilesi sıralanıyor. Onun için Fenerbahçe bu sezon bize bunu gösterdi. Gerek hocayla zaten en başta hoca ve oyuncular hepsi inanmışlar. Emre Mor'u atıyorsun orta sahada oynuyor. Emre Mor'u atıyorsun dışarıda oynuyor. Emre Mor'u atıyorsun forvetin arkasında oynuyor. Lincoln atıyorsun sol bek oynuyor. Yani sol bekten ziyade o koridorda oynatıyor.
Onlar güzel. Şimdi burada en büyük sıkıntı acaba Jorge Jesus'un motivasyonu bozulur mu?
Yok ya.
Çünkü çok iddialar var. Şimdi Brezilya basını ve Portekiz basınında gazetelerde manşet oluyor Jesus.
Lütfen abi okur musun?
Mesela Brezilya Futbol Federasyonu, hani bir baskı var Brezilya Futbol Federasyonu'na, Jorge Jesus ne zaman açıklıyorsun, nedir, ne durum nedir? En sonunda şey demiş, Brezilya Futbol Federasyonu Başkanı Ednaldo Rodrigues, hani Tite gittikten sonra yerini alacak teknik direktörle ilgili her kafadan bir ses çıkıyor demiş. Ailemle bile bu konuyu konuşmuyorum. İsme ben karar vereceğim. Bu nedenle hiçbir federasyon yöneticisinin milli takımın geleceği hakkında konuşmaya yetkisi yok. Hiçbirine de konuşma izni vermiyorum demiş.
Hiçbir şey söylememiş yani.
Söyleyen de işte Jesus, Mourinho, işte Guardiola, işte bir sürü isimler dolanıyormuş. Benim dışımda herhangi bir yönetici ortaya isim atıyorsa yalan söylüyor demiş. Yani burada isme ben karar vereceğim. Kimse konuşmasın. Karar verme zamanında 2023'ten yeni yıldan sonra olacak demiş. Kim söylüyorsa yalan söylüyor demiş. Gelelim Portekiz basınına. Portekiz basında da Fernando Santos'u yerden yere vuruyorlar. İşte Portekiz'i çalıştıracak kapasitede bir hoca olmadığını kendi şeyde Katar'da kanıtladı diyor. Ve orada da A Bola gazetesi hemen adayları sıralamaya başlamış. Adaylar arasında işte Mourinho'yu yazıyorlar. Wolverhampton'dan Bruno Lage'yi yazıyorlar. Fenerbahçe'nin hocası Jesus'u yazıyorlar. Bunlar listede ve bunlardan biri işte Portekiz milli takımını çalıştırsın diye işte haberler yapılmaya başlanmış. Hatta Jesus'u alırsak Fenerbahçe'den ne kadar tazminat ödenir diye onunla ilgili haberler de yapmaya başlamışlar. Yardımcılarıyla birlikte Fenerbahçe'den aldığı paranın 6 milyon euro olduğunu yazmışlar.
Ya Jesus sezon bitmeden Jesus gitmez yani.
İşte her taraftan hayır gitmez zaten. Gitmez de ama biliyorsun hoca bulmaya çalışıyorlar ve şu anda en popüler hoca hem Portekiz için hem de Brezilya milli takım için Jorge Jesus olduğu için bu konuda haberler çıkmaya devam edecek.
Gazeteler.